Selim Bey, sizce Gazze'yi bundan sonra kim yönetecek?
Şimdi yakın vadede bunu çok somut olarak söyle, söylemek mümkün değil ama e, önümüzde birkaç e, senaryo var, en azından bunlardan bahsedebiliriz. E, şimdi tabii şunu söyleyerek belki başlamak gerekiyor. Ateşkes anlaşmasının içerisinde Gazze'nin kim, kimin tarafından ve nasıl yönetileceğine dair bir e, madde yoktu. Dolayısıyla Hamas'ın bundan sonra ben yönetmeye devam edeceğim demesi varsayacak olursak bu e, örneğin ateşkesin bozulması, İsrail tarafından bozulması için bir sebep olmayacak. Çünkü bu konuda zaten bir anlaşmaya varılmadı. Belki de müzakere bile yürütülmedi. Esas olarak bu konudaki müzakereler diğer bölge devletleri ile Hamas arasında yürütülüyordu ve Mısır'ın geliştirmiş olduğu bir formül vardı. E, deniliyordu ki bir süreliğine, yani belirsiz bir süreliğine Gazze'nin yönetimini toplumsal dayanışma komitelerine bırakalım.
Evet.
E, nedir bu toplumsal dayanışma komiteleri? E, Gazze içinde yaşayan Filistinlerden oluşacak ama bu kişiler herhangi bir siyasi harekete mensup değiller. Hamas üyesi de değiller, El Fetih üyesi de değiller, işte başka oluşumlardan da değiller. Ama Gazze'lilerin tanıdığı, bildiği, güvendiği, lider olarak gördüğü kişiler ve bunlar da Ramallah'taki Filistin yönetimiyle koordinasyon içinde çalışsın şeklinde bir önerisi vardı.
Evet, evet.
Hamas aslında bir ay kadar önce de buna e, olumlu yanıt vermişti. Yani bunu kabul etmişti. Şu anda esas belirsizlik Mahmud Abbas yönetiminin bu komitelerle birlikte çalışmaya açık olup olmadığı. E, bugünkü ve dünkü haberlerde e, biz Gazze'nin e, yönetimini üstlenmeye hazırız şeklinde bir şey söylemiş e, Abbas. Yani tamamen Filistin yönetimi kontrolüne girsin diye. Bu da muhtemelen e, Hamas'ın isteyeceği bir şey değil. Çünkü hani başka bir konuya girip derinleşmeyelim ama ya orada çok ciddi, özellikle Batı Şeria'daki Cenin bölgesindeki son süreçleri ve aslında iki bin yediden beri yaşanan süreçleri düşündüğümüz zaman yani Hamas'la El Fethi'nin bir arada bir şeyleri yürütme imkanı çok fazla yok. E, dolayısıyla hani sınırlı bir koordinasyon içinde, Ramallah'la sınırlı bir koordinasyon içinde partisiz grupların, Gazze'li kişilerin yöneteceği bir formül şu anda en makul formül gibi görünüyor.
Peki.
Dediğim gibi Hamas da daha önce bunu kabul ettiğini söylemişti. Bunu hayata geçirilip geçirilemediğini önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Peki. Aslında sayın seyirciler, e, hani önemli bir akşam, önemli bir gece, önemli gelişmeler. Ama bu önemli gelişmelerin bundan sonraki süreçte nereye evrileceği belki bu akşamı önemli kılabilir. Yoksa tarihte hatırladığımız son elli yıl içinde onlarca kez, yüzlerce kez esir takası, ateşkes, çeşitli anlaşmalar, uluslararası güçlerin devreye girmesi, birçok şey yaşandı. Ama olmadı. İsrail devam etti ve Filistin topraklarını her geçen gün bir adım daha, bir adım daha büyük oranda ele geçirdi. Şimdi Batı Şeria ile ilgili tartışmalar var. Gazze zaten yerle bir olmuş durumda. Ama bu Gazze'yi kim yönetecek? Buna bir, buna bir cevap arıyoruz. Belki Tarık Hoca bize bir şeyler söyler. Ee, ne olacak şimdi Gazze'de İsrail'in istediği yönetim şekli mi devreye girecek?
E, Şimdi Faruk Bey, eğer Gazze'yi Hamas yönetmeye devam edecek olursa, değişmiş bir formülasyon çerçevesinde de olsa, bu şu anda ilan edilen geçici ateşkesin asla kalıcılaşmaması ve asla ivedi bir siyasi çözümün ortaya çıkmaması anlamına gelir.
Evet.
İsrail yönetimi bunu asla ve kata kabul etmez.
Tarık Hocam, Tarık Hocam, Tarık Hocam dediğinizi anladım.
Amerika Birleşik Devletleri, Amerika, evet.
O zaman hızlı soru sorular da sorayım arada. Hamas'ın bu konuda ne düşündüğünü biliyor muyuz? Yani Hamas İsrail'e şunu diyor mu? Ee, ben Gazze yönetiminden çekileceğim diyor mu? Böyle bir e, açıklaması var mı ya da yapar mı zaten?
Bence asla böyle bir açıklamayı yapmaz. Çünkü savaşın devam etmesi, bakın yani savaşın devam etmesi, yani Filistin davasına hizmet eden Hamas'ın e, can pahasına dahi olsa bu mücadeleyi sonuna kadar götürüyor olması Hamas'ın temel meşruiyet sebebi.
Evet.
Savaşın bitmesi, Hamas'ın etkisiz hale gelmesi, Gazze yönetiminden kalıcı bir şekilde uzaklaştırılması eşittir Hamas'ın sonu. Ya ben öyle algılıyorum. Yanlışsam lütfen düzeltin. Yani Filistin yönetimi olmayacaksa, Ramallah'taki Filistin yönetimi Gazze'nin idaresinde bundan sonraki süreçte olmayacaksa, bu Filistin yönetimini de belki bir reforma edilmiş halinden bahsediyoruz. Yani belki Mahmut Abbas'sız başka bir yönetim belki burada işin içine girecek ve Körfez'deki Sünni monarşik yapıların da her türlü finansal desteğiyle bu kendini gösterecek Gazze bölgesinde.
Evet, evet.
Böyle bir yapı ortaya çıkmayacaksa, yani Hamas orada yaşamaya devam edecekse, yani İsrail'in bunu kabul etmesi, yani bilmiyorum yani ben, yani mümkün gelmiyor bana. Artık Trump da zaten çok açık ve net bir şekilde söyledi.
E peki, peki, peki İsrail bunu İsrail bunu kabul etmezse Hamas'ta Gazze yönetimi, Trump'ın da bu yönde açıklamaları var.
Evet.
Şimdi bu Joe Biden'ın görevi, koltuğu Trump'a devretme sürecinde bu süreç için yapılmış bir ateşkesse bizi ne bekliyor yani?
Evet.
on gün sonra, bir ay sonra Gazze'ye kaldığı yerden İsrail ateş kusmaya devam mı edecek?
Yani böyle bir şey olursa ben hiç şaşırmam. Ee, bu bugünkü manzaranın bir tiyatro olma ihtimali de var. Yani bunu da açıkça ortaya koymakta beis görmüyorum ama şöyle bir e, ş-
Ne demek istiyorsunuz mesela? Nasıl bir tiyatro olma ihtimali var?
yani işte e, Trump gelmeden yarın taç giyme töreni var biliyorsunuz Kral Trump'ın.
Evet, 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 evet.
Trump daha taç giyme töreninde sahneye çıkmadan böyle bir başarı hanesini heybesine katmak istiyor. Ve önce ön alıyor Netanyahu Trump'ın gözüne girme noktasında onun hoşuna gidebilecek bir şey yapıyor. Bu anlamda bunun bir tiyatro olma ihtimalinden bahsediyorum. Ama şunu, şunu söylemek istiyorum. Trump bu savaşın bitmesini istiyor.
Evet, evet.
Trump bu savaşın bitmesini, silahları susmasını istiyor. Çünkü Trump Suudi Arabistan'la İsrail'i barıştırmak istiyor. İran karşısında Orta Doğu coğrafyasında bir İran karşıtı bir Orta Doğu NATO'su oluşturmak istiyor. Bu İbrahim Anlaşmalarında Suudi Arabistan'ı da katmak istiyor.
Evet.
Ama bunun mümkün olabilmesi için Gazze'de ateşkesin kalıcılaşması, silahların susması, belki bir siyasi çözümün de öyle ya da böyle konuşuluyor olabilmesi gerekiyor.
Anladım, anladım.
Ama Bu olur mu? Yüz bilinmeyen de denklem sorusu. Bunu yaşayıp göreceğiz Faruk Bey.
Peki, peki soruları soruyoruz. Hep birlikte düşünüp cevaplar arıyoruz önümüze çıkan manzaralar ve yaşananlar çerçevesinde. Ee, peki e, Selim Hoca'ya şunu soracağım. Biz esirlerin karşılıklı takasının dışında nasıl bir anlaşma yapıldığını biliyor muyuz? Mesela taraflar esirlerin birbirlerine verilmesi dışında ne talep ettiler birbirlerinden? Ayrıntı var mı elimizde?
Ee, yani uluslararası basına yansıdığı kadarıyla ve Katar Dışişleri Bakanlığı e, temsilcileri tarafından e, yapılan açıklamalarda ifade edildiği kadarıyla bazı hususları biliyoruz.
Evet.
Yani özellikle birinci aşamada yapılacaklara dair e, bir takım bilgilerimiz var. En önemli meselelerden bir tanesi bugün itibariyle Gazze'ye her gün altı yüz tır e, insani yardımın girmesi ve bu başladı. Refah sınır kapısı üzerinden, yani Mısır'dan gelen yardım tırları bugün e, giriş yaptı. Yani savaştan önce de günde beş yüz tır civarında bir insani yardım girişi oluyordu. Şimdi tabii ki bu yıkımla birlikte çok daha fazlasına ihtiyaç duyuluyor.
E hocam, hocam şu, şunu demeye çalışıyorum.
Bunlardan da
Aslında tır, yardım bunlar yani bunlar bir şekilde bir günde dünya oraya beş milyar koli giyecek, içecek, yiyecek sağlayabilir. Mesele şu, Gazze'nin özellikle idaresi, işte İsrail ordusu nerelerden çekilecek? Bundan sonra Hamas'ın oradaki etkisi ne olacak? Hamas hangi yetkilerle var olacak ya da olmayacak? İsrail'in Hamas'tan istedikleri hakkında bilgimiz var mı?
evet, aslında daha ziyade Hamas'ın İsrail'den istedikleri ve kısmen de e, olumlu yanıt almayı başardığı hususlar var. Yani kademeli bir çekilmeyi göreceğiz eğer her şey planlandığı, öngörüldüğü gibi e, giderse.
Evet.
E, ilk aşamada yani bu önümüzdeki günlerde e, şehir merkezlerindeki İsrail ordu birliklerinin e, sınır bölgelerine doğru, Gazze'nin doğusuna doğru çekildiğini göreceğiz. Akabinde Netzarim ekseni olarak adlandırılan kuzey bölgedeki e, stratejik bölgeden çekildiğini göreceğiz. Ve son aşamada da e, Philadelphia koridoru ya da Selahattin ekseni diye adlandırılan e, Gazze ile Mısır arasındaki sınır bölgesinde içeren e, alandan çekildiğini göreceğiz. Bunlar esasen Hamas'ın talepleriydi. Yani bütün daha önceki ateşkes müzakerelerinde İsrail'in Gazze'den e, tamamen çekilmesi e, talebinde ısrarcıydı. Şimdi ate, e, ateşkes anlaşmasının tamamına baktığımız zaman aşamalı olarak bu gerçekleşecek gibi görünüyor. E, yani önce işte bahsettiğim üzere e, tedrici bir e, çekiliş sınır bölgelerine doğru, sonrasında da ikinci aşamada da buradan da tamamen çıkış gibi bir şey öngörülüyor. Ha, karşılığında İsrail ne istedi, Hamas'tan ne istedi diyecek olursanız <coughs> anlaşma metnine yansımış bir şey yok aslında. Yani e, İsrail'in aldığı tek bir şey var burada, e, rehineler. E, önce işte ilk aşamada
Yani sizce, sizce, sizce İsrail sadece rehineleri geri almak için bunca vakittir perişan ettiği, yıkıp yaktığı Gazze'den çekilir mi?
Yani böyle bir ihtimal var. Hatta yüksek ihtimal ama e, kesin olarak öngörmek mümkün değil. E, şimdi tabii ki bütün bu on beş ay boyunca İsrail'in Gazze'de yaptığı şey sadece rehineleri geri almak için değildi. Hatta birçok yorumcunun söylediği şey Netanyahu'nun aslında rehinelerden çoktan vazgeçtiği yönündeydi. Biliyorsunuz çok sayıda rehine hayatını kaybetti zaten. Kimisi hava saldırılarında hayatını kaybetti, kimisi e, hastalıklar sebebiyle hayatını kaybetti.
Doğru, doğru, evet.
Büyük ölçüde aslında gözden çıkarılmış durumdalardı. E, Netanyahu kabinesinin ve genel olarak İsrail'in aslında istediği şey Gazze'ye mümkün olduğu kadar büyük bir yıkım getirmekti. Yani nüfusu oradan aslında çıkarmak, özellikle kuzey bölgeleri yaşanamaz hale getirmek, buraları belki bir kapalı askeri bölgeye çevirmek ya da biraz önce bahsedildiği gibi yerleşimciler taşımak gibi niyetler vardı. Ve Hamas'ı da artık tüm askeri kapasitelerinden yoksun hale getirmek gibi bir niyeti vardı. Şimdi on beş ayın sonunda bunların başarılamadığı anlaşılıyor. Yani ikisinin de aslında başarılamadığı anlaşılıyor. Ve bu yüzden de yani örneğin işte e, Itamar Ben-Gvir'in istifasına da yol açan e, şeyde çıkışına baktığımız zaman bu bir teslimiyet anlaşması dedi biliyorsunuz. Şimdi kendisinin yani tırnak içerisinde aslında doğru bir tespit e, yapıyor. E, çünkü gerçekten de on beş ay boyunca amaçlanan şeylerin e, hiçbirini bu anlamda gerçekleştiremeden e, Netanyahu kabinesi İsrail'den e, orta vadede çıkmayı, tamamen çıkmayı e, kabul etmiş gibi görünüyor. Bunun gerçekleşeceğine dair henüz bir e, garanti olmasa da.
Anladım.
Bir de e, hemen on saniyede bitireceğim. İlk bağlandığımda az önce bir yani gövde gösterisi ifadesi kullandım. Gazze'nin orta yerindeki Saraya Meydanı'nda bu rehinelerin serbest bırakılmasının ve bu kadar geniş bir katılımla ve bunca militanın katılımıyla aslında gerçekleşmesi Hamas'ın biz buradayız ve gücümüzden bir şey kaybetmedik e, demesi anlamına geliyor aynı zamanda.
Anladım, anladım. Ee, Yezdani geri döndü. Ee, İpek Yezdani, şu anda biz anlaşmanın rehinelerin, şu andaki görüntüler mi? Şu anda ekrandaki görüntülerde rehineler taşınıyor. Bu rehineler Filistinli rehineler mi acaba? Evet. İsrailli rehineleri taşıyan araçlar bunlar. doksan doksan beş civarında Filistinli rehine serbest bırakılacak. Birkaç saat içinde diyor herkes. Ama şu andaki araçlardaki rehineler İsrailli rehineler. Yani üç kişi, öyle değil mi? üç kişi bırakıldı. üç kişiye karşılık doksan doksan beş kişi e, İsrail tarafından bırakılacak. Filistinli rehineler serbest bırakılacak. Bu görüntülerde sayın seyirciler, İsrailli rehineler, son görüntüler, e, Kızıl Haç aracılık etti, getiriyor ve biraz önce İsrail e, İsrail'den açıklama geldi. Netanyahu diyor ki herkesi eve getireceğiz. Tabii Netanyahu bütün bunları e, siyasi olarak da İsrail'de aleyhine gelişen aşırı sağcı E, koalisyon ortaklarının çekilme kararıyla birlikte halka dönerek, halkın desteğini almaya yönelik olarak da e, bu açıklamaları yapıyor çok doğal olarak. Herkesi evine getireceğiz diyor. Bütün İsrail'de aylar süren protestolar vardı Netanyahu'ya karşı. Artık bu savaşı bitir, saldırıları bitir ve bizim e, insanlarımızı, rehinelerimizi, çocuklarımızı, eşlerimizi geri getir diyordu İsrailliler. Netanyahu da diyor ki herkesi evine getireceğiz diyor şimdi. Üç rehine, görüntüler son dakika görüntüsü, yeni görüntüler ve e, İsrail devleti şunu söyledi. Rehineler İsrail topraklarında dedi biraz önce. Karşılıklı olarak e, rehine takasında işte yakınları bekliyor. Bunlar Tel Aviv'den görüntüler, rehineleri bekleyen yakınları bunlar Tel Aviv'de ve o üç rehine de yola çıktı geliyor.